Eyvallah.
Hadi öpüyorum seni aşkım.
Kendine çok iyi bak, ben kaçtım.
Sen de bay bay.
Bu arada elli lira kime çıktı benden?
Ee, en son kime çıkmıştı? Can Bayram'a çıktı.
Tamam, ben ne zaman vereceğimi söylemedim. Seneye vereceğim, bay bay.
<laughs> Bak saçmalama.
Seneye yılbaşı hediyesi.
Salak, hadi öpüyorum, bay bay.
Hadi bay bay.
Evet, çekiliş çıkanlar Ato'ya yazabilirler arkadaşlar. Yayın sonunda ulaştırırız. Çünkü kodlar bende. Ee, hayırlı olsun şimdiden, dediğim gibi çekilişlerimiz daha sık olacak. O yüzden hiç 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 üzülmeyin. Diğer abonelere de diğer yayınlarda hatırlatalım. Katılımda bulunsunlar. Sizleri tebrik ediyorum. Devam ki.
That's on you.
Hey, ben sizin için heyecanlandım, dedim ki çekilişi yapayım. Ay. Çok, çok iyi olmuş.
Üç buçukla dört arasındadır chat.
<laughs> Haklı.
Ya üç buçuk atarsın ya da dört dörtlük yaşarsın.
Bu güzelmiş. Bu güzelmiş.
Çok severek izlediğim bir çizgi film.
Hikmet altıncı ayın kutlu olsun.
O yüzden B. Açıl Susam Açıl son kararım.
Abi ben. Of ya.
Alaaddin'in zili açıl susam açıl da. O heyecandan oldu sanırım.
Gözümden yaş geliyor.
Lan Barancığım çıkar
Bakışa bak. Kaan Kaan bak.
Çok şaşırdım ben de. Çok heyecandan oldu sanırım. Galiba. Teşekkür ederim. Seni uğurluyorum kardeşim. Biz teşekkür ederiz.
Abi nasıl gülüyorlar?
Ateşim çıktı ateşim.
Abi maddi sıkıntılarım yüzünden evlenemeyiz. Bir geleceğimiz yok diye terk edildim iki ay önce. Neymiş, ayakta durabilen güçlü birini istermiş. Tamam oğlum, o güçlü birini bulsun. Sen de sana güç katacak bir kadın bulursun bir dahakine.
Vay. Vay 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 vay. <laughs> Güzelmiş. Herkese güvenmemeyi Ahmet.
Kayseri'de yine bir kar, yine bir can, yine bir ateş. Yolda yürüyordu Kayseri Satem Kurs Merkezi'nin önünde. Boğazına kaçan kar tanesi canına mal oldu. Şimdi olay yerine gidiyoruz. Daha on yedi yaşındaydı küçük Merve. Hayatını kaybederek hayata veda etti. Şimdi yakınlarıyla konuşalım.
Çok iyi.
Kızınız öldü, nasıl hissediyorsunuz?
Ne?
Ailesi gerçekten çok acılı. Eve düşen ateş herkesi yasa boğdu.
Ya bu alttaki yazı ne ya?
Sevenlerine sabır
Alttaki yazı sinirimi bozuyor.
Sen bizi boşuna hiç ön sıralara oturtma. Ojemize karışma. Süreceğiz sonuçta.
Ne?
Sen de gül eğlen, öyle sinirli konuşma. Biyolojik sonuçta. İki kalıpın bir D N A.
Kız yazmış şarkıyı.
La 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 biz de böyleyiz. La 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 hep de böyleydi. La la la. Geç, geçmişe dönme, notları değerlendirme. Daha mutluyuz biz, birlerle ikilerle.
<laughs> Kız uğraşmış.
Biz kendi yolumuza gidelim, o bize bunu yapma. Sınav ne ki sonuçta? İki atma bir kopya. La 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 biz de böyleyiz.
La la. Niye hep böyle oluyor? Tam ben şarkıya gireceğim. Tam ben ağzımı açıyorum, şarkı bitiyor ya. Allah Allah. Hep böyle oluyor. Anlamadım. Ben de zamanımı tutturamıyorum ya. Vay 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 vay.
Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. If you look to the right side of your aircraft, you will notice Flight one nine eight challenging us to a race. I've turned the fasten seatbelt sign back on because shit is about to get real.
Ne?
Elimi kırdın, elimi kestin şu an.
İyi misin?
Kestin elimi. Bak.
Aa siktir, pardon, özür dilerim. İyi misin?
Ah!
İyiyim.
Ukraynalı kız arkadaşım ilk defa ayran içecek.
Ya yok artık ya.
Böyle küçük bir şaka yapacağım. Bunu kapalı gibi vereceğim. Bakalım neler olacak. Ha. You have to shake it. üç, iki, bir, çalkala.
Сука, блядь, иди нахуй. Özür dileme falan kabul etmiyorum.
Özür dilerim valla.
Hayır.
Gel sana vodka içireceğim. Hello my friend.
Kardeşim ayran katılacağım ben ya.
Gel sana vodka içireceğim diyor kıza ya.
Gel Counter Strike oynarız gel lütfen barış benimle.
Counter Strike mı? Kendi oynayacaksın. Islak mendil sadece kimde var? Bende var. Sana ver.
Ya çok tatlı. Islak mendil. Ne?
It's more important to get the phone charged than life support.
You are never going to be able to get a girl. I was the best you ever had.
Amanın amanın.
Oğlum ne değişik şeyler yapıyor millet ya. Millet, millet.
Ne yapsam nasıl gözüküyorum böyle? Bence bana mübarek bir hava kattı. Aleyküm selam Sinan kardeş. Nasılsın Sinan Özcan? Hoş geldin kardeşim. Merhabalar, merhabalar. Allah razı olsun. Ben de iyiyim kardeşim. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Nur yüzün açıldı.
Hayat bana hiç yeşil ışık yakmadı chat. Sorun değil. Ben zaten kırmızıda da durmadım.
<laughs> Ay bakın bu sesler Punky ile oturuyor yani. Gerçekten olmuş yani. Yapıştı.
Ben hiç Türk dizisi izleyemiyorum ya. Hep yabancı.
İyi ne biçim bir alt şey konuşma bu.
Aynen ya, ben de hep Netflix falan işte. Bırak çalsın.
<laughs> Lan çok iyi. Bırak çalsın. Ah.
Biz kar ülkesi değiliz, kar memleketliyiz. Yani biz karı sevmiyoruz, anladın mı hocam?
<laughs>
Yok ya. Yok, Türk milleti karı sever, yapmayın. Yağan kar, yağan kar.
Arkadan da diyor ki Türk milleti karı sever diyor. Ya tamam şey yap işte yani çevir olayı. <laughs> <laughs>
Ne?
Evet, evet, devam et.
Jordi kimdi?
Kötü bir şaka var.
Bak futbolcu değil mi?
Kurban Bayramı'nda derileri İrem'e ver. Neden? Çünkü İrem derici. <laughs>
Ama bu konuda tek dert ortağım Oğuzhan Koç biliyorsunuz değil mi?
Oğuzhan Koç'a da var evet.
Kurban Bayram'da derileri İrem Derici'ye ver. Ne? Kurban Bayramı derileri İrem'e ver. Neden? Çünkü İrem Derici. Ay berbat ya.
Bu bayramda Oğuzhan Koç'a giriyoruz.
Tabii tabii.
Var.
Çoban olup Y G S'de Türkiye birincisi olan çocuk. Değildir. Futbolcu. Niye boş? Biri diyor ki futbolcu, biri diyor ki çoban, biri diyor ki boş versen anlamazsın. Çoban mı? Ne çobanı ya? Bir çoban mı? Nasıl bir soru? Y G S birincisi mi? Valla genelde böyle şeyler aynen yıldız çıkıyor. Şey yıldızı. Yayıncıydı. Uyduruyorsunuz şu an. <laughs> Yetişkin film yıldızı. <laughs> Ya hayır, normalde bu kelimeyi söylemeye çekiniyorum ama çekiniyorum yani.
Yani Kurban Bayramı ne?
<laughs>
Benim esprim mi kardeşim?
Burada kötü, kötü espriyi konuşuyoruz burada.
Sevmem abi. Ben bak saksafoncuları seviyorum. Ben basçıları sevmem.
Aa bizim ba- bahçe bir on numaradır.
Ama güzel espri yaptığımda davulcudan çıpıtıs.
Manyak ya. Kanka stresini bir zahmet almasın, tamam mı? Çünkü neyi aldığı belli değil yani. Stres ne ya? Stres ne ya? Stres topu. <laughs> Ben de şu an stresimi attım.
Tıt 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 tıt. Dırırıt tıt, dırırıt tıt. Dırıtıt tıt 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 tıt.